Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun.
Ben o neslin Rabbimin inayetine sığınarak irade ve ruh buğdunu, isterseniz buna Rabbimizle o nesl arasındaki vefa borcunu ifade etmeyi düşünüyorum. Ben ifade etmeyi düşünebilirim. Her zaman da düşünmüşümdür. Ama irademiz iradelerine ram olan Allah ne derse o olur, Allah ne demişse o olmuştur. O isterse karanlıkta aydınlıklar yaratır. İsterse tam kışın ortasında bir bahar halk eder. İsterse geceyi gündüz yapar, isterse gündüzü gece yapar. Kulillahümme malikel mulk, tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. İlahi, ilahi malikül mülküm diyorsun, doğru, amenna. Hakiki bir tasarruf var mıdır insan için? Asla. Eğer almışsa bir millet edip bir mülkü istila, eğer vermişse bir millet bütün bir mülkü bir perva. Alan sensin, veren sensin, senin hükmündedir dünya. İstersen yeniden alırsın, yeniden verirsin. İstersen iki büklümleri doğrultursun. İstersen dimdik, gururlu gezenleri iki büklüm edersin. Azizi zelil, zelili aziz edersin. Mülksüze mülk bahşedersin. Mülkle çaka yapanların mülkünü elinden alır, kapılarda dilencilik yaptırtırsın. Boynu tasmalların boynundan tasmayı çözersin, ayaklardan prangayı çözersin. Ve onları esir yapıp, zelil yapıp, mahkum ve mağdur edip, onların iniltisini ney gibi dinleyenleri inlettirir ve başkalarına dinlettirirsin. Her şey Allah'ın elindedir. Bana doğruya tercüman olma imkanlarını, lütuflarını bahşetmeden, ölmüş milletleri ihya etmeye kadar, ölmüş gönülleri ihya etmeye kadar, Rabbim bana doğruyu konuştursun, beni hak ve hakikata tercüman kılsın. Hak ve hakikati sizlerin kalbinde de canlandırsın, ihya etsin. Kalplerinizi yüce hakikati kabullenici makesler, aynalar haline getirsin.
Serlevha yaptığım ayeti celile-i kerime de size bu ruh, bu irade insanlarının bir bakıma mikro planda, estağfurullah ayet olması itibariyle dünya çapında yüce hakikatları ihtiva ederek aynı meseleye parmak basmaktadır. Yiğitlerden bahsediyor. Madde karşısında serfuru etmeyen yiğitlerden bahsediyor ayet. Dünyanın alayış, debdebe ve ihtişamı onları Allah'tan alıkoyamayacak yiğitlerden bahsediyor. Gözleri öteye teveccüh etmiş, Allah'a hesap vermekle işleri hesaplı yiğitlerden bahsediyor. Hesabını dünyada yapmış yiğitlerden bahsediyor. Dünyanın kaderini değiştirecek yiğitlerden bahsediyor. İnayet ve keremiyle. Enteresandır. Bu ayetten hemen iki ayet üstte Nur ayeti vardır. Nur Sure-i Celilesinde. Asr-ı saadette ilahi nurun belli bir mahfaza içinde inkişafından bahseden ve bütün İslami tarih boyunca devre devre yine inkişaf edecek iman, Kur'an, hususiyle Allah nurundan bahseden ayetten iki ayet aşağı. Benim okuduğum ayetle Nur ayeti arasında da fi buyutin ezinallahu en turfa'a ve yuzkara fiha ismu ayeti var. Allah'ın yüce adının azametine uygun, ululuğuna uygun bayraklaştırıldığı, yüksekleştirildiği evlerden bahsediyor. Başta o evler bu mabetlerdir. Mabet fonksiyonunu eda edemez hale gelince, mabet gönüllerde aşkı, heyecanı uyaramaz hale gelince, bu vazifeyi üçer beşer insanın bir araya gelip toplandıkları, tuttukları, içinde barındıkları, tahassün ettikleri evler yüklenmişlerdir. Bu evler aynı vazifeyi yapmışlardır. Bu hususu ariz ve amik arz edecek durumda değilim, faydada mülahaza etmiyorum. Ama Allah'ın yüce adının anıldığı evlerden bahsediliyor. Yeryüzünde bu evlere denk ev yoktur. Allah'ın adı müzakere ediliyor. Meseleler Allah'ın mübarek ismi, yadı şerifi etrafında dönüp duruyor. Konuşmalar, muhavereler hep o istikamette cereyan ediyor. Bir gün evlere, Allah'ın evleri dediğimiz şu mabetlere fonksiyonları unutturulabilir. Ama boyunduruk bütün bütün yere konmuş ol- olmayacaktır. Boyunduruk bütün bütün yere konmayacaktır. Mabetler vazifelerini yapamadıkları an o mümin millet kalpleriyle bu evlere teveccüh edecek ve o vazifeyi Allah'ın inayet ve keremiyle bu evlerde yapacaktır.
Kur'an şöyle diyor: Fî buyûtin ezinallâhu en turfa'a ve yuzkere fîhâ ismuhu. Yusebbihu lehu fîhâ bil guduvi vel âsâl. Onlar öyle evlerdir ki başka yerde sanki Allah'ın yüce adının anılmasına izin yoktur da Allah bu evlerde mübarek adının anılmasına izin vermiştir. Her yerde memnuiyet olduğu zaman siz küçük planda, mikro planda o evlerde hele bu işi devam ettirelim diyeceksiniz. Geceyle o evlerde kavga vereceksiniz. O evlerde karanlıkla yaka paça olacaksınız. Bir gün gelecek, ışığın ordusu karanlığın ordusunu bozunca yine o mabetler kapılarını ardına kadar size açacak. Fî buyûtin ezinallahu en turfa'a, tahtı muallasına oturacak ve siz o vazifeyi şimdi yaptığınız gibi inşallah orada hem de tam tekmil olarak yapacaksınız. Ve bu ayetten sonra da ricalun la tulhihim ayeti geliyor. Bu ayette insanlığın bu karanlık alemini değiştirecek, ona yeni bir aydınlık alem kazandıracak, Hakka hakikata dilbeste olmuş, Allah'a gönül vermiş, hiçbir şeye takılıp kalmayan, yollarda takılıp kalmayan bir cemaatten bahsediyor. Buna ikinci garipler diyebiliriz. Hiçbir şahıs tek başına ben oyum dememeli, bu gurur olabilir. Fakat benim kalkıp bu cemaat adına konuşurken bu cemaat onlar değildir demem de onların hissiyatına karşı saygısızlık olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İnne din ve ya'd-din beda'a gariben ve seyaudu gariba fatuba lil guraba. Bu din garip olarak başlamıştır. Bir insanla, iki insanla başlamıştır.